Like a Hellcat.
Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yeni ekipmanımı topladım. Bu sabahki çekiliş sonuçlarına bakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Razer, çok konuşmadan Razer'larımı tanıtacağım. Full Razer set bu arada. Arkadaşlar şöyle bir garanti belgesi var. Umutcan rica etsem şunu şöyle açar mısın kanka?
Tabii.
Elimle tutuyorum, tripodu koymaya üşendim. Şu an çok yorulduk. Kanka şöyle. Dur.
Aynen.
Evet, şuraya şuradan çentik var. Şimdi bunu atabilirsiniz. Şunu alıyorsunuz. Kanka açsana, elimde telefon var.
Şöyle açalım hemen.
Evet. Şimdi açtığınız anda direkt şöyle bir şey geliyor. Ne diyor? Aldığınız için çok teşekkürler falan filan diyor.
Yani
Şimdi burada kullanım kılavuzu değil arkadaşlar.
kitapçık sadece.
İçinde aynen sadece kitapçık.
Yine kendilerini övüyorlar.
Aynen, yine tabii Razer falan dünyanın en iyi şeyi falan filan diyor. Evet, şeyimiz bu.
Asıl mouse burada.
Evet, mouse'umuz bu. Razer Mamba yeni çıkan 2019'da çıktığı şey. Arkadaşlar bu standı var, şöyle şöyle duruyor. Şöyle falan. Peki bu mouse'u açtığınızda böyle şuraları kalkık olabilir çünkü ben bunu en az 2 yıl kullandım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Mükemmel bir şey. Evet kanka, bunları tekrar aynı yerine koyalım. Kitapçığı koy. Şurada kitapçığı koy şuraya. Kapat kanka. Onun arasına koyalım. Toparlamak da var arkadaşlar, kusura bakmayın. Kanka sen telefonu bir tut. Sen telefonu tut şimdi. Ben hallederim burayı, boş.
Fiyatı yaklaşık kaç dolardı?
Arkadaşlar bunun fiyatı 450 dolar, yok 550 pardon, 550 dolar, gerisini siz düşünün. Şu an ben hiç şeyimi konuşturamıyorum.
Hesaplayamayız aynen.
Evet, burada Black Widow V3 var.
Ya 3.500 bin, 3500 lira civar falan mouse.
Bunun fiyatı aynen, bunun da fiyatı Türk lirasına değer. Bunun da 3000 lira fiyatı. Açtığınızda tabii yine garanti belgesi var. Şu şurada kalsın. Evet, şunu al kankam. Evet, Umutcan, şimdi benim bilgisayarım geldi.
Bu arada bu bayağı iyi bir deri.
Siz yazın, şu sesi duyacaksınız kanka. Şu sesi duyacaksınız. Evet, şöyle şöyle koyalım abi. Yani maksat şu. Şimdi siz bunu koyduğunuzda şöyle.
Aşırı değilmiş lan.
Tabii heyecanla şöyle böyle şöyle yapacaksınız tabii ki de. Asla bozulmaz. Umutcan şöyle kamera tut be. Biraz yaklaştır. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Arkadaşlar şey bu arada nasıl desem size.
Switch'le.
Yeşil switch şöyle göstereyim. Yeşil switch. Yani bildiğin kafa şeyci.
Arkadaşlar bayağı ses çıkarıyor. Biz bir ara denedik. Yani aşırı ses çıkarıyor. Yazın eğer alıp kullanırsanız üst kattaki komşunuzun sizin kapınızın önüne gelmesinin ihtimali çok yüksek.
Hem de çok yüksek. Bunu üzülerek <laughs> söylüyorum. Bunun da 3000 fiyatı vardı. Arkadaşlar burada mouse altlığı, yani Razer Firefly dediğimiz 2000 lira bunun fiyatı.
Mousepad.
2300 lira bir şey. Şöyle açtığım zaman tekrar şöyle bir yazı var. Kendisi bu.
Her ürününde var zaten, evet.
Altını mı kaldırmak istiyorsunuz? Tamam, şöyle bir dizayn var, o kadar.
Yani.
Olay bu. Şuradan ışıklar falan geliyor. Gizli ışık atmışlar. Bunların fiyatı dediğim gibi 1500 falan. Şöyle koyalım. Evet şimdi arkadaşlar şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Hayatın gerçeklerine.
Bir bakın. Evet arkadaşlar şunu da kapatıyoruz. Hepsi toplam bunların 8000 9000 bir şey. Evet şurada da bir tane kulaklık var.
Dolar değiştikçe fiyatlar değişiyor.
Kulaklık var. Bunun da fiyatı 1200 lira bir şey.
Gerçi kulaklığımız biraz eskidi.
Şöyle. Biraz yani ben onu öyle kullandım. Evet şimdi burada ne var?
Kulaklığın fiyatı da yaklaşık 1000 lira civarı bir şey.
Burada ne var? Bir tane burada 2,5 milyara bir tane ovay bir tane ekranımız var.
Samsung marka.
Ardından şimdi ben size şu Umutcan kasayı düzlesen arkayı cam şeyini gösterelim. Arkadaşlar şöyle bir tane kasamız var. Şu Intel i7 var içinde arkadaşlar. Ondan sonra fanı Intel'in HyperX'in şurada bir tane şeyini görüyorsunuz. RAM'ini. Orada 8 8 16 GB RAM var. Şurada 8 TB'lık şey var. Hard disk var. Ondan sonra kasa Thermaltake yani kobalt olandan. Şöyle göstereyim.
Sesini bir gösterelim.
Şöyle.
Taş gibi.
Şurada ledlerimiz var. Tabii ben onları şey yapacağım. Kalıt yapacağım. İçinde 1080 Ti var. 1080 Ti var. Kasanın kendisi şu an 20.000 lira arkadaşlar. Olay bu. TUF Gaming ekran kartını kullanıyorum. Mesela PUBG'de ben bunda 250 FPS alıyorum. CS'de 450 alıyorum. Zula'ya ölçmedim ama büyük ihtimalle onda da 500 alırım. Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bunları şimdi koyacağım. Akşam bir tane daha.
Artık videolarımız GTA 5'ler falan bu gösterdiklerimiz olacak.
Evet arkadaşlar GTA 5 bundan gelecek. Bundan bakacağız. Bunlardan oynayacağız. O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videonun sonuna geldik. Akşama kurulum yapacağız. Akşama kurulum yapacağız arkadaşlar. O kadar işte. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.